Bir önceki derslerimizde şirkten ve müşriklerden beri olmayı zikretmiştik. Bununla alakalı delilleri zikretmiştik. Bu dersimizde ise şirkte cehaletin mazeret olmadığını zikredeceğiz. Ve bununla alakalı bazı deliller zikredeceğiz. Çünkü bu derslerimizden kasıt sadece bir ön bilgi vermektir. Meseleyi detaylı bir şekilde bütün delilleriyle beraber anlatmak değildir. Meseleye girmeden önce sana şunu hatırlatmak istiyorum. Allah'ın dininde hiçbir itikadı zan üzere inşa etme. İşte belki böyledir veya böyle anlatanlar da var, böyle söyleyenler de var deyip de kesinlikle itikadını zan üzere inşa etme. İtikadını, akideni delil üzere inşa et. Allah Subhanahu ve Teala'nın kelamı üzere, Resulullah Aleyhisselatü Vesselam'ın sünneti ve sahabenin anlayışı üzere inşa et. Mühkem olan naslar üzere inşa et. Birileri bir şeyler söylediler diye veya meseleyi farklı anlattılar diye onları takip edip de itikadını zan üzere inşa etme. Ve şuna da dikkat etmelisin. Bir meseleye itikad etmeden önce Kur'an'a, sünnete, sahabenin anlayışına bakmalısın. İtikad etmeden önce. Çünkü bid'at ehli ne yaparlar? Bid'at ehli ilk önce itikad ederler. Ondan sonra itikatlarını desteklemek için, itikatlarını doğrulamak için Kur'an, sünnet, sahabenin sözlerinden deliller araştırırlar. Ve itikatlarını bir şekilde tasvip etmek için delilleri ne yaparlar? Tevil ederler veya müteşabih olan delillere tutunurlar veya zayıf olan hadisleri ele alırlar ve bu şekilde ne yaparlar? Bu şekilde bir neticeye ulaşmak isterler. Lakin ehli sünnet üzere olan bir kimse kesinlikle delillere bakmadan vahiy bu meseleyi nasıl anlatmış, sahabe bu meseleyi nasıl anlamış, Resulullah bu meseleyi nasıl anlatmış, bunları göz önüne getirmeden kesinlikle bir konu hakkında itikat sahibi olmaz. İlk önce araştıracaksın, bakacaksın, delillere bakacaksın. Sahabe meseleyi nasıl anlatmış, ehli sünnet imamları meseleyi nasıl anlatmış ve ilk önce Kur'an-ı Kerim bunu nasıl bizlere anlatmış, bunlara bakacaksın ve buna binaen bir itikat sahibi olacaksın. Bu şekilde yapmalısın. Akiden sağlam olmasını istiyorsan, kesin ve yakin üzere inşa edilmiş olan bir akide olmasını istiyorsan bu şekilde davranmalısın. Zan üzere kesinlikle hiçbir akideni inşa etme. Çünkü bizim dinimiz fikir değil, bizim dinimiz düşünce değil, bizim dinimiz akide. İslam dini akide dinidir. İslam dini tevhid dinidir. Tevhid ise bir akidedir. La ilahe illallah bir akidedir. Şirkten ve müşriklerden beri olmak bir akidedir. Tağutu inkar etmek ve ondan beri olmak bir akidedir. Allah Subhanahu ve Teala şöyle buyurmuştur. وَذَٰلِكُمْ ظَنُّكُمُ الَّذ۪ي ظَنَنْتُمْ بِرَبِّكُمْ أَرْدَاكُمْ فَأَصْبَحْتُمْ مِنَ الْخَاسِرِينَ. Fussilet suresinde Allah Subhanahu ve Teala şöyle buyurmuştur. Bu sizin Rabbinize karşı beslediğiniz ve sizi helaka sürükleyen zannınızdır. Böylece husrana uğrayanlardan oldunuz. Yani ne zaman ki siz dininizi zan üzere inşa ettiniz, ne zaman ki siz zan üzere amel ettiniz, zan üzere itikad ettiniz, zan üzere bir din sahibi oldunuz, işte bu sizin helakınız oldu. Husrana uğrayanlardan oldunuz. Dolayısıyla ey Müslüman, dinini, itikadını Zan üzere, kuşku, şüphe, tahmin üzere kesinlikle inşa etme. Mühkem olana, kesin olana, kat'i olana tutun. Vahye tutun, Kur'an, sünnet, sahabenin anlayışına tutun. Ehli sünnetin anlayışına tutun. Eğer ki bu şekilde yaparsan Allah Subhanahu ve Teala'nın izniyle felaha erersin. Bakın bu konu hakkında, cehalet meselesi hakkında Allah Subhanahu ve Teala ayeti kerimede şöyle buyurmuştur. Kul hel nunebbi'ukum bil ahserine a'mala ellezine dalle sa'yuhum fil hayati dunya ve hum yahsebune ennehum yuhsinune sun'a. Ayeti kerimede Allah Subhanahu ve Teala şöyle buyurmuştur. De ki size amel yönünden en fazla husrana uğrayanları haber verelim mi? Onlar ki dünya hayatındaki çabaları boşa gittiği halde gerçekte iyi şeyler yaptıklarını sanırlar. Yani Allah Subhanahu ve Teala öyle insanlardan bahsediyor ki onlar bu dünyada hak üzere olduklarını zannetmelerine rağmen, hayır üzere olduklarını zannetmelerine rağmen kıyamet gününde bütün çabaları boşa çıkacaktır. Kendilerinin hak üzere olduklarını zannetmeleri, cahil olup da batıl üzere olmaları onlara hiçbir fayda vermeyecektir. Çünkü onlar hak olan tevhid üzere olmamışlardır. Batıl olan şirk üzere olmuşlardır. Ve bu batılın hak olduğunu zannetmişlerdir. Hayır üzere, hak üzere olduklarını zannetmişlerdir. Bu da onlar için kıyamet gününde bir mazeret olmayacaktır. Kul hel nunebbi'ukum bil ahserine a'mala ellezine dalle sa'yuhum fil hayati dunya ve hum yahsebune ennehum yuhsinune sun'a. Ali İbn Ebi Talib radıyallahu anhu ayeti kerimeyi okuduktan sonra şöyle demiştir. Hum keferatu ehlil kitabi. Onlar yani hak üzere olduklarını zannedip de çabaları boşa çıkacak olanlar ehli kitaptan olan kafirlerdir. Bakın devamında meseleyi nasıl anlatıyor. Kâne evâiluhum alâ hakkin. Onların ilkleri hak üzerelerdi. Yani tevhid üzerelerdi. Fe eşrakû bi rabbihim. Lakin sonradan gelenler şirke düştüler. Şirke düştüler. وَابْتَدَعُوا ف۪ي دِينِهِمْ. Ve dinde bid'atlara saplandılar. اَلَّذ۪ينَ يَجْتَهِدُونَ فِي الْبَاطِلِ. Onlar ki batılda içtihat ederler. Onlar ki batıl üzere çaba sarf ederler, gayret ederler. وَيَحْسَبُونَ اَنَّهُمْ عَلَى حَقٍّ. Ve buna rağmen hak üzere olduklarını zannederler. Yani batıl üzere gayret edecek, çaba sarf edecek, lakin kendinin hak üzere olduğunu zannedecek. Ve bu zan onu kesinlikle kıyamet gününde kurtarmayacak. Devamında Ali İbn Ebi Talib radıyallahu anhu şöyle diyor. وَيَجْتَهِدُونَ فِي الضَّلَالَةِ وَيَحْسَبُونَ أَنَّهُمْ عَلَى هُدَى. Onlar dalalet üzere içtihad edecekler. Yani gayret edecekler, çaba sarf edecekler, ellerinden gelen mücadeleyi yapacaklar. Lakin dalalet üzere bunu yapacaklar. Lakin وَيَحْسَبُونَ أَنَّهُمْ عَلَى هُدَى. Bunu yaptıklarında hak üzere, hidayet üzere olduklarını zannedecekler. Ve bu zan hiçbir şekilde onları kıyamet gününde kurtarmayacaktır.
فَظَلَّ سَعْيُهُمْ فِي الْحَيَاةِ الدُّنْيَا. Böylelikle dünyada yapmış oldukları çabaları boşa çıkacaktır. وَهُمْ يَحْسَبُونَ أَنَّهُمْ يُحْسِنُونَ سُنْعًا. Yani çabaları boşa çıkacaktır. Lakin kendilerinin hak üzere olduklarını ne yapacaklar? Zannedeceklerdir. El-Muhim, bakın İbn-i Mendeh Kitab-ı Tevhid, Tevhid kitabında şöyle bir bab zikretmiştir. El-Delilu ala ennel muctehidel muhti fi ma'rifetillahi tebareke ve teala ve vahdaniyetihi kel muanid. İbn-i Mendeh şöyle diyor. Allah'ın marifetinde ve vahdaniyetinde içtihad edip de hata eden kişi inatçı kafir gibidir. Babı diyerek bir bölüm zikrediyor, bir bab zikrediyor. Yani şunu demek istiyor. Bir kimse tevhidi olan konularda veya Allah Subhanahu ve Teala'nın marifeti ile alakalı olan konularda içtihad eder de hata ederse inatçı olan kafir gibidir demek istiyor. Neden? Çünkü senin bu konularda hata etmen kabul değildir. Senin için mazeret değildir. Neden? Çünkü bu konular İslam dininde, Kur'an'da, sünnette, sahabenin anlayışında o kadar açık meselelerdir ki bunlarda hata etmen söz konusu olamaz. Tevhid ile alakalı konularda, şirk ve tağutun inkarı ile alakalı olan konularda, dinin asli olan konularında kesinlikle ihtilaf söz konusu olamaz. Hata kesinlikle kabul değildir. Cehalet kesinlikle mazeret değildir. Allah Subhanahu ve Teala bu tevhid için resuller göndermiş, kitaplar vahyetmiş. Allah Subhanahu ve Teala insana bir fıtrat vermiş, akıl vermiş. Dolayısıyla bu konularda, yani İslam'ın esas olan konularında, tevhidi konularında bir kişi ihtilaf edip de içtihad eder ve farklı bir görüş takdim eder ise, Kur'an'a, sünnete, sahabenin anlayışına farklı bir görüş takdim eder ise bu kişi aynen inatçı bir kafir gibidir. Babun الدليل على أن المجتهد المخطئ في معرفة Allah تبارك وتعالى ووحدانيته كالمعاند. Ve bu babta bununla alakalı olan deliller zikretmiştir. Diğer bir ayet-i kerimede Allah Subhanahu ve Teala şöyle buyurmuştur. Feriqan heda ve feriqan hakka aleyhimu'z-zalale innehum ittehadu şeyatine evliyâ min dunillah ve yahsebûne ennehum muhtedûn. Allah Subhanahu ve Teala ayeti kerimede şöyle buyurmuştur. Bir kısmına hidayet verdi Allah Subhanahu ve Teala. Bir kısmına da sapıklık hak oldu. Çünkü onlar Allah Subhanahu ve Teala'yı bırakıp da şeytanları kendilerine dost edindiler ve doğru yolda olduklarını sanıyorlardı. Subhanallah. Allah Subhanahu ve Teala'yı bırakıp da kendilerine şeytanları dost edindiler. Bunu ettiklerinde kendilerinin hak üzere olduklarını zannetmişlerdi. Lakin bu zanları onlara kesinlikle Bir fayda vermeyecektir kıyamet gününde, onlar için mazeret değildir ve mazeret olmayacaktır. Diyor Allah Subhanahu ve Teala. İnnehum ittehadû şeyâtîne evliyâe min dûnillâhi ve yahsebûne ennehum muhtedûn. Onlar Allah Subhanahu ve Teala'yı bırakıp da şeytanları kendilerine dost edindiler ve doğru yolda olduklarını zannettiler. Yani kişi tevhidi terk edip de şirk ile amel eder ve şirkin hak olduğunu zanneder ise bu zan kesinlikle ona hiçbir fayda vermeyecektir. Kişi Allah Subhanahu ve Teala'yı bırakıp da tağutlara kulluk eder ise ve bu yapmış olduğu kulluğun hak olduğunu zanneder ise bu zan kesinlikle ona hiçbir fayda vermeyecektir. Onun için mazeret olmayacaktır. At-Tabari şöyle demiştir. İnnemâ ضَلُّوا وَاتَّخَذُوا الشَّيَاطِينَ نُصَرَاءَ مِنْ دُونِ اللّٰهِ جَهْلًا مِنْهُمْ بِخَطَئِ مَا هُمْ عَلَيْهِ مِنْ ذَٰلِكَ. Onlar Allah Subhanahu ve Teala'yı bırakıp da kendilerine şeytanları dost edindiler. Bakın burada At-Tabari ne diyor? Cehlen minhum bi hata'i ma hum aleyhi min zalik. Cahil olduklarından dolayı, hak yolu bilmediklerinden dolayı yapmış oldukları hatanın ne kadar kötü, ne kadar çirkin, ne kadar küfür olduğunu bilmediklerinden dolayı bunu yapmışlardır. Yani Allah Subhanahu ve Teala'yı bırakıp da şeytanları kendilerine dost edinmişlerdir. Bel fe'alu zâlike ve hum yazunnûne ennehum alâ huden ve hak. Onlar bunu yaptıklarında, şeytanları kendilerine dost edindiklerinde hak üzere olduklarını, hak ve hidayet üzere olduklarını zannetmişlerdi. Ve enne s-savâbe mâ etevhu ve rakibûhu. Yaptıkları amellerin doğru olduğunu zannetmişlerdi. Yani şirk yaparak, küfür yaparak, şeytanları kendilerine dost edinerek, tağutları kendilerine dost edinerek yapmış oldukları amellerin doğru olduğunu zannetmişlerdi. Lakin bu zan ve bu cehalet onlara kesinlikle kıyamet gününde hiçbir fayda vermeyecektir. Es-Sem'ani ayeti kerimeyi tefsir ettiğinde şöyle demiştir. وَفِي هَذَا دَلِيلٌ عَلَى أَنَّ الْمُسْتَبْصِرَ بِالْكُفْرِ الَّذ۪ي يَحْسَبُ أَنَّهُ عَلَى الْحَقِّ مِثْلُ الْمُعَانِدْ سَوَاء. Es-Sem'ani şöyle diyor. Küfür üzere olup da kendisinin hak üzere olduğunu zanneden kişi aynen inatçı bir kafir olduğunu ifade eden bir ayeti kerimedir bu. Ayeti kerime. Fariqan heda ve fariqan hakka aleyhimu'l-zalale innehum ittehadû şeyatîne evliyâe min dûnillâhi ve yahsebûne ennehum muhtedûn. Yani bu ayeti kerime şuna delalet etmektedir diyor Es-Sem'ani. Küfür üzere olup da hak üzere olduğunu zanneden kişinin inatçı bir kafir gibi olduğunu ifade eden bir ayeti kerimedir diyor. Yani aralarında kesinlikle hiçbir fark yoktur. Ha inadından dolayı tevhidi inkar etmiştir. Ha cehaletinden dolayı hak üzere olduğunu zannederek tevhid ile amel etmemiştir. İkisinin arasında kesinlikle hiçbir fark yoktur diyor. Diğer bir ayeti kerimede Allah Subhanahu ve Teala şöyle buyurmuştur. قَدْ خَسِرَ الَّذ۪ينَ قَتَلُوا أَوْلَادَهُمْ سَفَهًا بِغَيْرِ عِلْمٍ وَحَرَّمُوا مَا رَزَقَهُمُ اللّٰهُ اِفْتِرَاءً عَلَى اللّٰهِ قَدْ ضَلُّوا وَمَا كَانُوا مُهْتَدِينَ. Bu ayeti kerimede Allah Subhanahu ve Teala müşrikler hakkında şöyle demiştir. Çocuklarını hiçbir bilgiye dayanmadan sefihçe katledenler ve Allah'a iftira ederek kendilerine rızık olarak verdiklerini haram sayanlar kesin bir husrana uğramışlardır. Kesin olarak sapmışlardır ve doğru yolu bulamamışlardır diyor Allah Subhanahu ve Teala. Yani bunlar ne yapmışlardır? Bunlar sefihçe çocuklarını katletmişlerdir. Ve Allah Subhanahu ve Teala'ya iftira ederek Allah Subhanahu ve Teala'nın helal olarak onlara vermiş olduğu rızkı haram kılmışlardır. Ve böylelikle husrana uğramışlardır. Et-Tabari şöyle diyor. فَعَلُوا مَا فَعَلُوا مِنْ ذَٰلِكَ جَهَالَةً مِنْهُمْ بِمَا لَهُمْ وَعَلَيْهِمْ. Onlar, o müşrikler yaptıkları bu amelleri cehaletlerinden dolayı yapmışlardır. Yani cahil olduklarından dolayı bu amelleri yapmışlardır. Cahil olduklarından dolayı çocuklarını katletmişlerdir. Cahil olduklarından dolayı Allah Subhanahu ve Teala'nın helalini haram kılmışlardır. Lakin bununla beraberinde bunlar müşriktir. Bu amelleri cehalet üzere yapmış olsalar da bunlar müşriktir. Bu amelleri yaptıklarında cahil olmaları onlara kesinlikle mazeret değildir. Hatta diğer bir ayeti kerimeyi tefsir ettiğinde At-Tabari yine şöyle demiştir. فَاِنَّهُمْ قَوْمٌ جَهَلَ لَا عِلْمَ لَهُمْ بِاللّٰهِ. Onlar, o müşrikler cahil olan bir topluluktur. La ilme lehum billahi. Onlar Allah Subhanahu ve Teala hakkında hiçbir bilgiye sahip değillerdir. Demek ki Allah Subhanahu ve Teala hakkında bir bilgiye sahip olmamak mazeret değilmiş. Mazeret olamaz. Bir kimse şirk yaptığında onun cehaleti onun için mazeret olamaz. Çünkü onu şirke götüren cehaletidir. Onun şirkine sebep olan cehaletidir. Diğer bir ayeti kerimeyi tefsir ettiğinde At-Tabari şöyle diyor. Ve innemâ yekûlu mâ yekûl minel cehli zannen minhu ve husbâna. Onlar cahilliklerinden ötürü hak üzere olduklarını zannederek bu söylediklerini söylemişlerdir. Yani cahil olarak bu sözleri söylemişlerdir. Cahil olarak bu sözleri söylemişlerdir. Lakin cehaletleri onlar için hiçbir fayda vermeyecektir. Çünkü cehalet mazeret değildir. Şirk konularında, İslam dininin esas temellerinde kişinin cahil olması onun için mazeret değildir. Hatta bakın Allah Subhanahu ve Teala ayeti kerimede müşrikleri bizlere anlattığında onların dinlerinin şerde ve şirkte taklitten başka bir şey olmadığını Allah Subhanahu ve Teala bizlere bildiriyor. Yani onların, yani müşriklerin, şirk yapanların dinlerinin, amellerinin şerde ve şirkte taklitten başka bir şey olmadığını Allah Subhanahu ve Teala bizlere bildiriyor. Ve biz biliyoruz ki şerde ve şirkte taklit nedir? Cehalettir. Ayeti kerimede Allah Subhanahu ve Teala şöyle buyurmuştur. وَإِذَا قِيلَ لَهُمْ تَعَالَوْا إِلَى مَا أَنْزَلَ اللّٰهُ وَإِلَى الرَّسُولِ قَالُوا حَسْبُنَا مَا وَجَدْنَا عَلَيْهِ آبَاءَنَا أَوَلَوْ كَانَ آبَاؤُهُمْ لَا يَعْلَمُونَ شَيْئًا وَلَا يَهْتَدُونَ.
Onlara Allah'ın indirdiğine ve Resul'e gelin denildiği zaman babalarımızı üzerinde bulduğumuz yol bize yeter derler. Onların babaları hiçbir şey bilmiyor ve doğru yolu bulmamış olsalar bile onlara tabi mi olacaklar? Yani müşrikleri, şirk yapanları tevhide davet ettiğinde gelin Kur'an'a, sünnete, sahabenin anlayışına tabi olalım dediğinde onlar derler ki biz babalarımızı gördüğümüz din üzereyiz. Yani derler ki biz babalarımızdan gördüğümüzden başkasını yapmayız. Biz onların dinlerine tabiiz. Bu da cehaletin ta kendisidir. Şimdi bir insan Kur'an'ı, sünneti, sahabenin anlayışını terk eder de babasının dininin hak olduğunu zannederek ona tabi olursa, cehaletinden dolayı, bilmediğinden dolayı, hak üzere olduğunu zannettiğinden dolayı bu onun için mazeret olur mu kıyamet gününde? Kesinlikle Allah Subhanahu ve Teala bizlere bu onun için mazeret olmadığını bizlere bildiriyor. Ve izâ qîle lehum teâlev ilâ mâ enzelallahu ve ilâ rasûli kâlû hasbunâ mâ vecednâ aleyhi âbâena اَوَلَوْ كَانَ آبَاؤُهُمْ لَا يَعْلَمُونَ شَيْئًا وَلَا يَهْتَدُونَ. Sen ona Kur'an'a, sünnete gelin diyorsun. Sahabenin anlayışına gelin diyorsun. Allah Subhanahu ve Teala'nın kulluğuna, tevhide gelin diyorsun. Ona davet ediyorsun. Lakin onlar ısrar ederek şirk üzere kalırlar ise, işte şirk dini ataların dini olduğundan dolayı onu tercih ederler ise, hak olduğunu zannederek, hidayet olduğunu zannederek, bütün insanlar bunu yaptığından dolayı veya insanların çoğu bunu yaptığından dolayı veya bu şekilde yaşadıklarından dolayı onu seçerler ise, şirki seçerler ise, hak olduğunu zannederek bu cehalet onlar için mazeret midir? Değildir. Kur'an-ı Kerim'in nassı ile bu onlar için mazeret değildir. Çünkü şirkte mazeret yoktur. İkrahtan başka şirkte mazeret yoktur. Şirkte cehalet yoktur. Cehalet mazeret değildir. Şirkte taklit mazeret değildir. Şirkte tevil mazeret değildir. Şirkte maslahat yoktur, zaruret yoktur. Bunların hepsi müşriklerin ve zındıkların icat etmiş oldukları bahanelerden başka bir şey değildir. Allah Subhanahu ve Teala tevhid için resuller göndermiş, kitaplar vahyetmiş. Şirki anlayasın diye, bir sadece Allah'a kulluk edesin diye, şirkten ve müşriklerden beri olasın diye, kendilerini Allah'a denk gören tağutlardan beri olup da onları tekfir edip onlardan beri olasın diye Allah Subhanahu ve Teala sana akıl vermiş, sana fıtrat vermiş, resuller göndermiş, kitaplar vahyetmiş. Sen halen gelip de yok işte bu konu ihtilaflı konudur dersen, bu senin ihtilaflı konu zannettiğin cehaletin senin için kıyamet gününde mazeret olmayacaktır. Veya işte sen birilerinden bir fetva alıp da şirk ameli yaparsan o fetva kıyamet gününde senin için mazeret olmayacaktır. Yani sen şirk ameli yapmak için birilerinden bir fetva alırsan o fetva kıyamet gününde senin için mazeret olmayacaktır. Çünkü İslam dininde, İslam'ın esaslarında cehalet kesinlikle mazeret değildir. Sen aslında bunun için yaratıldın. Yaratılmış olan gayeyi inkar etmen veya yaratılmış olan gayeyi bilmemen senin için nasıl mazeret olabilir? Sen bunun için yaratıldın. Sen tevhid için yaratıldın. وَمَا خَلَقْتُ الْجِنَّ وَالْاِنْسَ اِلَّا لِيَعْبُدُونَ اي اِلَّا لِيُوَحِّدُونَ. Sen tevhid için yaratıldın.
Yaratılış gayeni inkar etmen veya yaratılış gayeni bilmemen, yaratılış gayenin cahili olman senin için nasıl mazeret olabilir? Allah Subhanahu ve Teala diyor ki ben seni tevhid için yarattım. Sen bu dünyada beni birleyeceksin, bana kulluk edeceksin diyor Allah Subhanahu ve Teala. Kulluğunda, ibadetlerinde, dualarında beni birleyeceksin. Beni haklarında beni birleyeceksin. İsim ve sıfatlarında beni birleyeceksin diyor Allah Subhanahu ve Teala. Sen şirk yapacaksın. Maslahat deyip şirk yapacaksın. Zaruret deyip şirk yapacaksın. Veya fetva deyip şirk yapacaksın. Birilerini taklit edip şirk yapacaksın. Ondan sonra bu cehaletinin sana fayda vereceğini mi zannedeceksin? Subhanallah. Vallahi bu İslam dini değildir. Allahu müstean. Bununla alakalı birçok delil daha vardır. Kur'an'dan, sünnetten, sahabenin sözlerinden birçok delil daha vardır. Lakin dediğimiz gibi biz sadece burada bu derslerimizde bir ön bilgi vermek için kısa tutmaya çalışıyoruz. Yoksa inşallah meseleleri daha geniş bir şekilde ele almaya çalışacağız. Şunu da söyleyeyim ve dersi bitireyim. Şirk de cehalet mazeret değildir. Bu bir esastır, bir kaidedir, bir asıldır. Bu asıla muhalif olan müteşabihtir. Sakın ha muhkemi bırakıp da muteşabihe tabi olmayasın. Muteşabihi muhkeme göre anlayasın. Muhkemi muteşabihe göre değil. Allah Subhanahu ve Teala bizleri muvaffak eylesin. Ayaklarımızı sabit tutsun. Barakallahu fikum ve cezakumullahu hayra ve subhane rabbike rabbil izzeti amma yasifun ve selamun alel murselin velhamdülillahi rabbil alemin.